Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Mert, sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Öncelikle bütün herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Normalde bugün arabadan drop kaçırma videosu çekecektim ama şansımız araba bulamadık. Olsun, çok güzel bir video oldu, yine de sizinle paylaşmak istedim. Lafı daha fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, P R'ye atladık şu andan itibaren. Bugün arkadaşlar yine söylediğim gibi, o adam atladı oraya, tamam. Söylediğim gibi bugün arabadan şey drop kaçırmaya çalışacağız. Umarım olur. Ben de daha önceden denemedim. Denenmiş de yok yani, daha kimse denemedi bunu. Şöyle hemen hızlılıkları yapıp şu adamı öldürmek istiyorum. M dört abi severiz. Ay olmaz olsun böyle silah ya. Silah bozuk ya. M dört abi ne ya. Tamam, artı beş de yaptık. Oh, artı altı da oldu, mis. Polis yeleğiydi. Tamam, ben bu adamın üstüne araştırırım. Adam şu anda pusuyor büyük ihtimalle. Ana adam bir kere bile dokunduramadı. Mehmetçik burayı alırım ama. Şu yukarıda sandık vardı, onları almak istiyorum arkadaşlar. Kar. Karı severiz. Dur, ama kurşun yok ya. Bu hiç iyi olmadı. Tamam, bana şimdi kurşun lazım. Bu adamda var mıydı? Varmış. Tamam. Tamam, o adamın da peşinden koşalım bakalım. Amacım şu anda arkadaşlar iki buçuk dakika beklemek, sonra bir tane araba bulmak ve arabayı bir yere götürüp. Tamam, adamın canı bir şu anda. Nereye kaçmış olabilir ki? Adam yok oldu. Arkadaşlar adam yok oldu.
Aga adamın alt tarafı zırhını kırdık ya. Acaba kaya... Aha gördüm. Gel buraya gel. Oo, ucuz yırttık arkadaşlar. Çok ucuz yırttık. Avga alırım. Şuradan şunları da alalım. Oo, tek yiyorduk arkadaşlar. Şöyle şöyle. Hemen gidip şuradaki beş elli altıları da almak istiyorum. Evet, kurşunlarımızı aldık şu anda. iki yüz elli tane kurşun var. Çok rahat yeteceğini düşünüyorum. Ama araba yok arkadaşlar. Araba bulmamız lazım acilen. Dur şu teleferikten doğru yukarı doğru çıkalım. Belki o taraflarda vardır araba. Loot'a ihtiyacımız yok şu anda. Her şeyimiz var. Araba bulup buraya gelip burada denemek istiyorum. Daha araba bulabilirsek tabi. Kapılar açılmış. Burada adam olabilir. Olsun ya, bizim aracım amacımız şu anda. Aha. Duydum. Kar sesi duydum. Yakınlarda adam var. Çok eminim hatta. Pusuyor bir evlerin içinde. Aga bug'a girdim ya. Sniper kurşunu yes, tamam. Çok eminim sesi aldığıma. Ateş etti biri. Tamam, adamın zırhını falan her şeyini kırdık ve adamı da öldürdük. Lezon bir sesiymiş. O asker elin adamı bir anda kırıverdik. Tamam. Şuradan hemen loot yapmak istiyorum. O bunda da kar varmış. Aynen, birinde durduğuma emindim çünkü.
Tamamdır. Şimdi halen araba bulmaya devam edelim bakalım. Tank gibi şu anda ya. Bu oyunu alabiliriz. Amacım kill değildi bu oyun. Araç bulup drop atmaktı ama araç bulamadık şansımıza. Buralarda da adam olabilir ama adam şu anda pek önemli değil. Araba yoktur. Şansımız işte bu kadar. Bu arada A U K üç adamları yok ediyor ve sağdan bir ses aldım. yüz on bir sesiydi. Kar sesi, kar, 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 kar. Karı severiz hadi.
Seri katil.
Arkadaşlar A U K üç gerçekten yok ediyor bu arada. Adamın zırhını çok merak ediyorum şu anda ama önce kendi sağlığımı düşünmem lazım. Aynen kar. Hemen şöyle aşağı beş elli altı lazım ya. Araç mıydı o? Yok değilmiş. Teleferikten kayalım bakalım. Belki araç görürüz. Görürüz de araç yok yani.
Seri katil.
Aga A K çok iyi arkadaşlar. Oyun da çok güzel gidiyor şu anda yani. Amacımız kill olmamasına rağmen çok güzel killer aldık. Şöyle çok güzel, çok güzel arkadaşlar.
Seri katil. Katil avcısı.
Şu adamdaki askeri yeleği almak istiyorum. Şöyle hemen zırhlarımızı dolduralım. yedinci killimizi de aldık. Çok iyi şu anda oyun. Bir dakikamız daha var. Tamam, alan için süper. Tekrardan yukarı doğru kaya çıkarız.
Tamam. Bu adamda da askeri yelek varmış bu arada. Tamam, her şeyim şu anda çok iyi arkadaşlar. Ama araba yok işte. Aha, adamı gördüm. Neyse biz önce şuradan alana geçelim, sonra bizi geçirmezler. Olsun arkadaşlar, bu video deneyemedik. Kısmetse bir sonraki videoya nasip olur inşallah. Bu oyun güzel oldu ya. yedi kilimiz var. Hadi bir kurşun.
Seri katil.
Of.
Keskin nişancı.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Ama burada Elena diye biri daha vardı.
Seri katil.
Tamam, çok güzel. Loot'a ihtiyacım yok şu anda. Lootlarına bakmama gerek yok. Karşımda dört kişi kaldı. Biri benim, üç kişi. Tamam. Tamam, ölecekti. Alana öldü ya. Ya gitti bir kill ya. Tamam, bir ve bir kaldık adamla. dokuz killimiz var, çok güzel. Sanırım bu o Elena skinli olanlar. Aha, araba. Şu anda deneyemem onu yani. Bu benim zırhımı doldurayım bir saniye. Adam bizi arkalayabilir. Bu ses nedir? He, şuradan elektrik direğinden geliyor. Adam bir yere pusmuş, pusmuş olmasın ya. Çok güzel bir oyun oldu şu anda arkadaşlar. Size desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve videoya da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Adam yok ki şu anda. Bence adam ses vermeden beni arkalamaya çalışıyor.
Aracın içinde sıkışmış da olabilir. Ama araç pat patlamamış. Rushlamak da istemiyorum. Körü körüne gördüm adamı. Adam çok kötü sıktım ya. Tamam, zırhını kırdı. Çok güzel. on kill arkadaşlar. Çok güzel bir birincilik geldi. Çok da güzel bir video oldu. Şu dropçuya bakmak istiyorum zamanım yeterse. Merak ettim de açamıyorum. <laughs> Evet, birinciyiz. T K Shadow. A U K üç gerçekten çok güzel bir silah. Tek atıyor yani adamlara. Zırhını kırdığın gibi yani direkt öldü adam. Evet, şöyle on kill. En uzak öldürme yüz yetmiş sekiz metreymiş. Güzel. Hemen bir lobimize dönelim bakalım. Oo, bereket kasası verdi. Ödüller değişmiş sanırım. Nisan kasası veriyordu normalde. Şöyle dört bin Z P çıktı. Olsun arkadaşlar. Güzel bir videoydu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız ve sizin şu anda Ramazan bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler.